Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra Assetto Corsa Online'dayız ve makas atacağız. Yanlış duymadınız. Uzun bir zaman oldu. Bayağı bir zaman oldu. Ersin ve Caner'le birlikteyiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi bende EP3 var. Ersin'de Kaskada var. Ve Caner'de de 207 var. Güzel bir otoban makaslaması yapacağız. Magandacılık oynayacağız. <laughs> Kısacası. EP3'ten başlayalım. Şöyle makineyi göstereyim. 10 numara 5 yıldız. Şu an paylaşıma değil bu arada bu araç. Biz yapmıştık bunu daha önce. Paylaşmadık yani. Eğer çok istek gelirse, bu video güzel izlenirse paylaşırız dostlar modu. Kaskadamız var. Ünal abi sattı ya arabayı. Ersin almış arabayı. Geldi direkt makaslamaya şimdi.
Aynen. <chuckles>
Aç bakayım bir üstünü ya şunun.
Açalım ya.
Dostlar modlara NGG'den ulaşabilirsiniz. 207'ye ve Kaskada'ya. Bunu da EP3'e dediğim gibi güzel destek gelirse paylaşırız. Gördüğünüz gibi Ersin hemen bir açtı. Şeklini yaptı.
Şöyle camları da.
Aynen. 207'miz var. Buradan Yiğit abiye de selamlar olsun. Bir de dostlar Yoldaş Host biliyorsunuz server açmamız konusunda bize yardımcı oluyor. Yoldaş Host'un tüm linklerini açıklamaya bırakıyorum. Oraya da göz atmayı unutmayın. Şimdi makaslamaya başlıyoruz. Hadi bakalım beyler, devam. Burada farklı bir vites sesi kullandık dostlar. Şöyle bir size bir fullleyeceğim ve sesi dinleteceğim. Devam devam, siz devam edin. Çıkar. Sesini fullüyorum. Böyle tatlı ve farklı bir vites sesimiz var. Sizce normal vites sesi mi daha güzel? Yani Varex sesi mi daha güzel? Herkesin bildiği o ses mi daha güzel yoksa bu mu daha güzel? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın deyip başlıyoruz. Hadi bakalım. Bugün öttüreceğiz burayı. Böyle tatlı tatlı gideceğiz. Fazla hızlanmayalım. Ayarında böyle. Ersin hemen başladı yazmaya. Terzilik yapmaya başladı.
Tabii ya.
Biz de şöyle Ersin'in arkasından yapıştıralım.
Ufaktan arkaya atıyor.
Ufaktan bir atıyor seninkisi.
Ha, silik lastikler var ufak ama genel atıyor ya.
Ünal abi tatlı bir ayar yapmış ona.
Vallahi aman oraya girmeyecek, ölüyordum.
Aman girmez girmez oraya.
İlk gün arabayı pert etmeyelim.
Vallahi hocam daha yeni aldın ya. Caner de hemen bak böyle sessiz bir şekilde takip ediyor beni arkadan.
Değil mi? Ufaktan böyle.
Aynen. Beyler özlediniz mi ya bakalım video çekmeyi?
Ya sarıyor.
Vallahi çok uzun zaman oldu dostlar. Evet.
Of, girmeyecek sandım da girdi.
Ersin ne yapacak anlayamadık ve sonra olanlar.
<laughs> Ben de anlayamadım biliyor musun? Ara kapanacak sandım, kapanmadı.
Kazasız video olmaz ya.
Aynen baba. Kazasız video imkansız.
Hatasız kul olmaz.
Kazasız video hatasız S2000 gibidir.
<chuckles> Ne alaka?
<laughs>
<laughs>
Şöyle Caner'i sağ tarafta bir bıraktık. Caner şimdi bir gerginleşecek büyük ihtimal. Gerginleşsin ya. Bizim istediğimiz o değil mi Caner? Baba geldi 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 geldi.
Tabii. Ama
Geldi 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 geldi. Benim araba dostlar bir tık daha yavaş. Ersin'in ve Caner'in arabaya göre. Full atmosferik bir makine. Böyle dışarı çıkalım biraz da. Hazır tünele gelmişken. Bir de çıtır bir ses vererek tünelde. Hazır bir tık arada kalmışken biraz daha ses dinleteyim size. 10 numara 10.
Sol taraf durabilir. Ufaktaydım kamyon.
Ersin hemen bilgiyi verdi bize.
<laughs> Hemen info.
Aynen. Devam baba. Sesini dinlettik. Yapıştır Caner. Ama aralar çok sıkıntı gözüküyor. <laughs> Şurada gel.
ufak değdirdik ama olsun.
Buradan şöyle bir şuraya atalım. Buradan buraya. Buradan 5'e. Ersin'i de yakaladık. Dostlar bir yazın bakalım ya.
Aman aman aman.
Paslanmış mıyız? Ne olmuş? Ne bitmiş? Ne gitmiş? Sizler ne yapıyorsunuz?
Of çok çok kötü.
Oo.
Orası mayın tarlası olacak.
Çok dolu, çok dolu, çok dolu.
<laughs> Allah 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 Allah.
<laughs> Çok çok dolu, çok dolu.
<laughs> Mayın tarlası böyle oldu.
İçeri geçelim. İçeriden arabanın sesi daha güzel geliyor.
Yapar insanı moda sokuyordur şimdi ya böyle viteslere falan atarken.
Type R. Ne diyorsun hocam, var ya böyle vitesi böyle elini böyle şey yaparak atıyorsun.
<laughs>
Her dakika ara gaz. Her vites düşürüş, her vites yükseltiş.
Olmazsa olmaz.
Aynen öyle.
Tamam, yapıştırdım geliyorum 200 220 ile 240.
Gel dayı, biz Caner'le hakkını veriyoruz. Çok da hızlı gelme, bizi patlatma da.
<laughs> Dayı sıkıntı yok.
Değil, ben şöyle soldan gideyim Caner abimin arkasına.
Niye arabayı kaldırmadık? Air'den Air var ya sağ ve sol ufak sürtüyor böyle <laughs> sol sağ yaptım mı?
Caner'le hakkını vermeye devam. Hakkını vermeye devam.
Uy. Çapraz geçtikler çok iyidir.
Değil mi? Çok güzel gözüktü orada.
Uy. <laughs> Dayı ne diyorsun?
Devam. Yavaş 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 yavaş. Ersin oradan öyle bir sıvıştı ki.
Lan oradan geçerim dedim de. <laughs> Ufak sağda değdim ya.
Sen geçemedin mi oradan? Dokundun mu? Ha, ben baktım sonra böyle bir milimle bir geçtiğin gibi gözüktü ondan.
Oradan geçtim de ileridekinden geçemedim.
Anladım anladım. Dostlar bu Type R'da vites öyle batıyorsun ki tak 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 diye böyle. Aynen, Caner'e bir dokunacağız.
Buradan geçerim.
Caner'e bir öptük. Ama aradan soktuk bak adamı yani. Yardımcı olduk.
Tabii.
Şöyle girelim.
Yavaş yavaş yavaş.
Devam.
İyi girdin lan ona.
Var ya çok tatlı gözüküyoruz şu an var ya, bu kadar Allah.
Lan lan.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben Cerem geçecek sandım ya.
Tatlı bir gözükme.
Ben biraz bekledim girmeyince.
Evet, orada ben frene bastım ama durmayacağını anlayınca mecbur sağa geçtim.
Allah.
Olur öyle.
Dostlar bu arada bu webcam'in açısını da yazmayı unutmayın. Webcam'in açısı nasıl olmuş diye. Böyle bir farklılık yapayım dedim.
Ey maşallah. Makineler yargıda atıyor.
Yargı makinesi ya hepsi. Tam hem de tam. Yavaş yavaş gelirsin. Birden bir sola atalım. Oradan da şöyle şuraya atalım. Allah Caner varmış.
Ay.
<laughs>
Tam ortada buluştuk. Gir.
Değil mi değil mi? Böyle bir öpüşme oldu.
Ah, oraya girmeyecek.
Ersin beni salacak mı?
Şimdi gel de gel gel gel.
Tamam salacakmış.
Gir oraya da. Oy.
Gel bakalım, gel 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 gel. Şuradan şöyle.
Ulan arayı tam göremedim, tam giremedim. Neyse devam gidiyoruz.
Yavaş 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 gel hocam, beni korkutuyorsun.
<laughs> Hocam korktum.
<laughs> Şuradan şöyle lan.
<laughs> Lan lan.
<laughs> Ulan var ya, hepsini biçerek geçtik. Yavaş yavaş yavaş.
Lan lan.
Oy.
<laughs> Oo.
Caner kaldı da Ersin çok tatlı bir geçiş yaptı. Caner'i düzeltelim.
Yok lan, ben vurdum baya.
Harbi mi? Oğlum sen benden hiç vurmuş gözükmüyorsun, direkt geçmiş gözüküyorsun.
Ben var ya adamları yok ettim.
Benden bak izlesen, videodan izle, inanılmaz iyi gözüküyor.
İlk başta çok iyi giriyor, sonlarda batırıyorum ya.
Çok güzel gözüküyor böyle aynı anda girince ya hepimiz. Şu an fena gidiyoruz.
Oy.
Ersin'in arkasından. Tatlı. Devam. Lan yapma oğlum, freni basma bas.
<laughs> Çok hızlandık.
Trafik orada bir fren koydu. Arabanın el freni de çok güzel dostlar. Bunu da bir gösterdik. Makasa girip. Buradan girmeyecek.
Direksiyon sikeyim. Direksiyon çıkıyor.
Vallahi bende de oluyor ya.
Elimde kalacak.
Geçen beni çat etti ya.
Ha. Dostlar piyasalojik hesabını takip etmeyi unutmayın bizim.
<laughs> Oraya da o videoyu attık. Bakabilirsiniz.
Aynen öyle. Çok güzel videolar atıyoruz oraya.
Çok eğlenceli, komik.
Instagram'da. Eğlenceli, gazlamalı, komik, ne ararsanız var yani.
Ben buraya girerim.
Piyasada olmayan modlar var.
Aynen, piyasada olmayan 301 cart curt her şey var. Gidip bakabilirsiniz dediğim gibi. Güzel bir sayfa.
Yavaş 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 yavaş.
Güzel de izleniyor. <laughs>
Lan. Olur öyle. Lan Audi çıktı lan. <laughs> Taksici Audi çıktı.
Ben şöyle şuradan sola atayım da frene bastı şerefsiz. Gel gel sola atarsın.
Yapıştır yapıştır. Squad'ın burada iki anlar yok ya. <laughs>
Orada var ya en sağa atmasam kurtulamıyorduk. Gördüğünüz gibi adamların arabalar fena gidiyor dostlar.
Evet. Neyse fena dedim. <laughs> Telefonu
Fena. <laughs> Özlemişiz ya harbi.
Evet ben gene <laughs> bura bura.
Ben Caner bize ara açıyor zannettim, oysa gitmiyormuş. <laughs> Tuzak gibi oldu.
Ben de öyle sandım uzaktan.
Assetto güzel ya baba. Hiçbir zaman dostlar sıkmıyor sizi. Hep böyle bir yenilik var. Bir heyecan var. Ses var. Modlar güzel duruyor. Hani güzel ya abi oyun. Assetto reklamı gibi oldu.
Oradan geçsem çok kötü şeyler yaşanabilir.
Çok iyi nedeniydi bu var ya. Keşke arkadan bir görüntü olsaydı.
Çok hızlandık.
Evet. İçeriden oynayınca dostlar işte böyle tam sağ veya sol tarafı göremiyorsunuz. Dışarıdan sürelim. Dışarıdan isteyenler de oluyor. 301 ile güzel bir video yapacağız. Murat bitirirse modu. Ve C-Elis. Caner'de de C-Elis var.
İkisi birlikte.
Aynen. Çok hoş tatlı bir video çıkacak inşallah.
Bir dayı.
Adamlar bize araçmış ya.
Tabii.
Gel baba gel gel gel, takipte kal.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ay 301 deyince adam geldi direkt ama bak.
Kim, Murat mı geldi?
Evet.
Adam duydu ya.
Allah sesimizi duydu ya. İyi insan lafın üstüne gelir.
Biraz hasta Murat abi, geçmiş olsun.
Evet geçmiş olsun Murat abi. Biz de videodayız öyle.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Selamünaleyküm.
Hem
Murat abi videoya ne demek
Aleyküm.
hastalık bir şey daha.
istersin sen burada şimdi Discord'a gelmişken? C-Elis ve 301'den bahsediyorduk.
Evet bir röportaj.
Araba sanayide.
Evet.
<laughs>
Yatıyor.
Hangi sanayide şu an?
Onu biraz.
Biz de bilmiyoruz, garajı unuttuk.
<laughs> O kadar da yatıyor yani.
Orada bir tane IS de var, onu çıkarırsak.
Her şey. Ehem.
Lan. Uf.
Hem.
O belki hurdalak.
Hem.
Garajda bir şeyler yatıyor yani dostlar.
Şahinler, IS'ler, 301'ler.
Aynen. C7'ler falan hepsi yetiyor şu an. Dostlar videoların devamı için like atmayı unutmayın lütfen. Severseniz devam ettiririz yani. Dediğim gibi bayağı bir zaman oldu. İnsan hevesi olunca çekesi geliyor, öyle söyleyeyim ya bunu. Hani heves olmadan çekmenin bir anlamı yok. Şu an mesela heves ettik çektik yani. Heves de işte daha nasıl artar? Hani dediğim gibi izlenmelerle falan artar yani. Çünkü biliyorsunuz izlenmeler iyi olmadığı için çekmiyoruz zaten. O yüzden zaten Insta sayfasını açtık. Yeni bir şey denemek için. Ve izlenmeler daha iyi olursa bizim de hevesimiz artıyor ve daha çok çekmek istiyoruz yani. Öyle Ersin Caner ben. Ferasal bir gidiş var şu anda.
Allah.
Devam devam.
Devam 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 devam.
Bitti zaten ya. Şuradan soldan devam et bakayım.
Ufak A4'e ufak bir dokunduruş yaptım ama.
Burada çok sıkışacak büyük ihtimal. Şimdi trafik. Yavaş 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 yavaş. Kamyoncular kapıyor.
Ben yapıştırdım lan oradan.
Buradan Caner abi sağdan diyecektim, adam yapıştırdı bile zaten. <laughs> Ben diyecektim sağdan yapıştırdım, adam bir baktım geliyor zaten.
Sağda durak istersen.
Duralım duralım. Burada bitirelim videoyu. Burası güzel. Zaten buradan sonra dostlar trafik böyle bir farklılaşacak. Ondan dolayı burada bitirmemiz daha iyi. Dostlar videoyu burada bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamı için bunlara ihtiyacımız var. Hevese ihtiyacımız var dostlar bir tık daha. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.